Merhaba, bu derste sizlere değişkenlerin üzerinde yapabileceğimiz farklı işlemler üzerinde konuşacağız. Tabi bu işlemler için bir operatör lazım. Java'da üç farklı çeşitli operatör var kullanabileceğimiz. Bunlardan birincisi aritmetik operatörler. Bu operatörler matematikte bildiğiniz dört işlem operatörü artı, bakın şu artı, eksi, çarpı, bölü, bunların yanında bir de mod işareti var. Bu işaret kalan anlamına gidiyor arkadaşlar. Değişkenlerimiz sekize üç. Topladık on bir. Çıkardık beş. Çarptık yirmi dört. Böldük sekiz bölü üçün tam sayı değerini alıyor. Bu önemli arkadaşlar. sekiz bölü üç dediğim zaman ne oldu? iki derden bölüm. Doğrudan bölümü alıyor arkadaşlar ona göre. Kalan, bu da kalanı gösteriyor işte. Burası da kalan değer. sekiz bölü üçten kalan da ikidir yine. Bu da ikiyi gösterecek. Çalıştıralım, hep beraber görelim. Ondan sonra diğer operatörlerimize geçelim. İkinci operatör grubumuzun adı ise karşılaştırma operatörüdür. Yani İngilizcesi Relational Operators. Buna Comparison Operators da deniyor. Bunlar iki, iki değişken arasındaki ilişkiyi test ediyor. Mesela ne? Normalde bir şey eşitlerken eşittir diyorduk ya. Eşit mi diye kontrol ederken eş eşittir işaretini kullanıyoruz. İki tane eşittir. Eşit mi? Numara bir, numara iki eşit mi? Sonra numara bir, numara iki eşit değil mi? Numara bir, numara ikiden küçük mü? Küçük ve eş, veya eşit mi? Küçük veya eşit mi? Büyük mü? Büyük veya eşit mi? Numara bir, numara ikiden. Tamam mı arkadaşlar? Bununla ilgili hemen çalıştırıp görelim. Yalnız burada önemli olan bir fark var. Şurada veya arkadaşlar. Veya, V değil veya. Sonuçları da burada görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bakın hızlı geçiyorum ama lütfen siz üzerinde durup düşünün. Evet, son olarak da arkadaşlar iki değişken arasında, iki mantıksal değişken arasındaki mantıksal operatörleri görelim. Logical operatörler görelim. İki tane değişkenimiz var. B bir, B, B iki diye. Bunların değerleri true, false, true ve false. Şimdi matematikteki mantıktan belki hatırlayacaksanız ne vardı? V, veya ve değil vardı ya da ters vardı. Aynı şey burada da var. Doğrudan B bir ve B iki diyoruz. Yalnız buradaki işaret iki tane V işareti. Bir tane değil. Bir tane anlam farklı Java'da. Normalde Python'da bir tane ama Java'da iki tane. Unutmayın sakın, tamam mı? V dediğiniz zaman doğrudan bakıyor. Eğer herhangi biri false'sa cevap false'tur arkadaşlar. Bu aynı zamanda kısa yol. Bir tane bile olsa false değeri varsa kalan bin tane true olsa bile o bir false daima cevabı false yaptırıyor.
Geldik ikincisine, ikincisi de or. Bakın yine iki tane düz çizgi var, bir tane değil. Bunun da kısa yolu şu arkadaşlar. Bir tane true varsa cevap doğrudan true oluyor. Sadece bir tane true olması yeterli. Son olarak da tersi yani not. Onun, onun operatörü görelim. O da ünlem operatörü. Eğer bir değer true ise tersi false'a çeviriyor. False'a tersi true'ya çeviriyor. Şimdi if'leri, koşullu çalışmayı görünce bunlar önem arz edecek. O yüzden bunu da çalıştırayım ve siz lütfen inceleyin, üzerinde düşünün. Ben çok durma, durmayacağım üzerinde. Tamam arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.